Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Çember ve daire ünitesindeyiz. Test dokuza geldik. Çemberde teğet bir alt başlığımız. Şöyle biraz daha yaklaşabiliriz arkadaşlar. Bilgimizi öğrenelim. A, P, B, O deltoid. Detaylıca anlatacağız bunu. Çemberin merkezi ile teğet değme noktasını birleştiren doğru teğete diktir falan falan. Şimdi bir çember tersten mantıkla gidelim biz. Bir çember var. Dışarıdan iki tane teğet geliyor, buradan geçiyor. İlk öğrenmen gereken dışarıdaki bu noktanın, ilk şunu söyleyelim. Çemberin merkezi teğetin değme noktasına diktir. İlk kuralımız. İkinci kuralımız. Dışarıdaki noktanın çemberin teğet, e, değme noktalarına kadar olan mesafeleri birbirine eşittir. Şurayı şöyle çizdiğin zaman buraya yarıçap yarıçaptır. Bu sana neyi hatırlattı? Bu üçgenin aynısının buraya katlanmış halde olduğunu. O zaman bunun da açıortay olduğunu ben görüyorum arkadaşım. Bunu yavaş yavaş soruda bilgiler üzerinde uygulayalım. Şöyle yapalım. Bir kritik daha yanaşalım. Aldık buraya. Bilgilerimi kullanma babında gidelim. Ben biliyorum ki dışarıdaki noktanın çemberin değdiği noktaya kadar uzaklığı yedi ise burada da yedidir. O zaman buraya iki kalıyor. Şunu dikkat et. Dışarıdan bir nokta çembere teğet. Burada da teğet. Uzaklıklar aynı o zaman iki. Aynı mantıkla. Buraya kadar üç ise buraya kadar üçtür. Bana sorduğu ne? B D uzunluğu. Onu da iki olarak buluyorum. bir Bursa. iki. Yine aynı mantık. Bak şuraya dikkat et. Dışarıdan değdiği noktaya kadar dokuz. Aynı noktanın değdiği noktaya kadar yine dokuz olacak. beş buradaysa dört burada. E, dışarıdan geliyor bir nokta. Değdiği yere kadar üç. Burada da değdiği yere kadar üç. Dışarıdaki nokta buraya kadar neyse buraya kadar aynı. O zaman burada dört. Bana ne soruyor? D E'yi. Şuranın tamamını soruyor. Gösteremedim. D E üç artı dörtten yedi olarak bulunur. iki. Edirne. Şimdi güzel. İşte çemberin merkezi nedir? Bir üçgenim var. Şöyle kabataslak çizelim. İlk önce çemberi sorudan çizmek zor olduğu için en başta çizelim. Şimdi bir üçgenin var senin. Güzel. Üçgende üç tane iç açıortayın kesiştiği yer var. Her üçgende vardır bu. Tamam. Burası da çift çizgiye çift çizgi. Kesiştiği yer ne diyoruz? İç teğet çemberin merkezi. Peki güzel. E, açıortay bilgisindeki şu kuralı uygulayalım. Açıortay diyor ki açıortay doğrusu üzerinden açıortayın kollarına indirilen dikmeler eşit. Bura R ise burada R. Aynı mantık şuradaki açıortayda işler. Tamam mı? Bunu bilelim kural olarak. İç teğet çemberi merkezi o üçgendeki iç açıortayların kesim noktasıdır. Hemen şöyle gelelim. üç. Şekildeki üçgenin iç teğet çemberinin yarıçapı dört. Çevresi elli iki ise üçgensel bölgenin alanı. İç teğet çemberin yarıçapı demek. Şurada bir yerde kesişiyor. İç teğet çemberin merkezidir demek.
Yarıçap açıortay, açıortay. Burada açıortay belli oluyor. Şimdi yarıçapı dört ise işte çemberin yarıçapı şuraya söyleyeyim. Burada dört. O zaman yarıçap dört ise şurada dik olduğu zaman dik olduğu zaman dik olduğu zaman bunların da dört olması gerekmiyor mu? Evet. Şimdi şöyle bir üçlü parça halinde düşünelim. Şu üçgenin alanını değiştireyim. Şu üçgenin alanını ve şu üçgenin alanını birleştirirsem ben neyi bulmuş olacağım? Bütün üçgenin alanını. Şimdi ben buraya A dersem, şuraya B dersem, şuraya C dersem, buranın alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden A çarpı dört bölü iki. Sarı bölgenin alanı B çarpı dört bölü iki. Şöyle büyük alan diye de yazalım. Yeşil bölgenin alanı C çarpı dört bölü iki. Yani alan iki A artı iki B artı iki C. A B C nedir? E, çevresi elli iki diyor. A B C toplamı çevredir elli ikidir. iki katı da buradan yüz dört olarak bulunur. üç Ceyhan. dört. Temel tanımı bilmek lazım. Her zaman çemberi çizmeye gerek yok. İşte çemberin merkezi mi A B C'dir? İç açıortayların kesişim noktasıdır. Yani şuradan gelip buraya gelecek kısım açıortay, buraya da açıortay, buraya da gelecek olan da bir açıortay belirtmek zorunda tanım gereği. Şöyle. Şöyle. Güzel. İlk bilgimiz. Bir de şu verilmiş. D E A B'ye paralel. A B'ye paralel D E ise Z kuralından burada nokta üç ise üç. Şöyle Z kuralından ters Z'den burada çift çizgi ikizkenarı çıktı dört. Benzerliği biliyor olman lazım. Pa, e, şura şuraya paralel olduğu için üçün dokuza oranı aynı doğrultuda ilerle. dördün şuraya da M diyelim. M'ye oranı eşittir. üç M eşittir otuz altıdan M eşittir on iki. Buranın on iki olduğunu buldum. A B'yi soruyor bana. Temel benzerlik teoremini uygularım. Bunun buna oranı bunun buna oranı eşittir. A B X dersek dokuzun yediye üç artı dörtten yediye dokuz artı üçten on ikinin x'i oranına eşittir. Çapraz hariç her türlü sadeleştirme yapılır demiştik. üçe bölü üç, üçe bölü dört. İçler dışlardan üç x eşittir dört kere yediden yirmi sekiz. X de buradan yirmi sekiz bölü üç olarak bulunuyor. Alamadık. Şöyle yapalım. Ne oldu? Heh, böyle oldu. dört Adana.
Hemen geliyoruz. Şimdi bu ne diyor? Soruyu başta anladığın zaman senin için çözümü daha kolay hale alıyor. Bu kadar da değil, yaklaşma. Dış teğet çemberi merkezi şu diyor. Bir üçgen belirtelim. Hemen şu üçgeni kastediyor burada. Bu üçgene dayadığım bir tane çember. Bu üçgenin bir kenarına zaten teğet. Diğerlerinin de uzantısına teğet. Tamam mı? O zaman dış teğet çemberin tanımı da şudur. Bir üçgenin bir tane iç açı ortayıyla iki tane dış açı ortayının kesiştiği yerdir. Bunu temel tanımdan anlayacaksın. Hemen soru üzerine gösterelim sana. Al buraya. D noktası A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Hangi üçgen? A B C üçgeninin. O zaman A B C üçgeninin bir iç açı ortayıyla D noktası bir iç açı ortayıyla ki burası iç açı ortayı olması lazım. kırk kırk. İki tane de dış açı ortayının kesişimi lazım. elliye elli. Bunu kesiştiği yerdir. Bu yorumu bulabileceğiz şimdi. elli elli yüz şu açıya seksen kalır. seksen, burası seksen, seksen buraya yirmi kalıyor. Açı ortay olduğu için seksen, seksen. Neyi soruyor? D A C açısını. Neresi D A C? Şu kısım. Bunu da seksen olarak buluyoruz. beş Denizli. E güzel. A B C üçgeninin dış teğet çemberin merkezlerinden, tamam, çemberin merkezi. Şimdi ilk kuralımızı hatırlatalım. Hani şu yorumdan gidelim. Çemberin üzerindeki bir noktanın değme noktalarına olan uzaklıkları eşittir. Şu yorumu yapalım. E burada da aynı. Dışarıda bir nokta var burada. Pardon. Buraya kadar olan uzaklık buraya eşittir. beşe beş, dörtse dört. Buraya M dersek buranın uzunluğu M artı beş. O zaman eşittir. Burada M artı beş olması için burada ne olacak? M artı bir. Şimdi A B C üçgeninin çevre uzunluğu. Bunları topluyoruz. beş artı dörtten dokuz. M ve M artı bir. Bunların toplamı A B C'nin çevresini verir. otuz. iki M eşittir yirmiden M dediğim değerin ben on olduğunu görürüm. A C'yi soruyor. A C M'nin bir fazlası. M'yi on bulmuştum. Yani on bir bulmuş. altı Edirne. Şöyle gelelim yedi. Verilenleri yaz yeterli. E B C D dörtgeninin kenarları çembere teğet. A B C D paralel kenar. Verilenlere göre D A E yani bu üçgenin çevre uzunluklarını soruyor bana. Nereden başlayalım? Şu bilgiden. A B C D paralel kenar karşı kenarları eşittir. Bura on sa bura da ondur. Buraya x dersen bura on eksi x olsun tamamı.
Dıştaki bu noktanın çemberin değme noktalarının uzaklıklarının eşit olduğunu söylemiştik. E, orası on eksi x ise burada on eksi x. Bakıyorum şuraya y diyeyim. Burası dört eksi y olur. Burada dört eksi y ise burada dört eksi y. Şöyle farklı bir renkle gösterelim. Görünürlüğü artsın. Şurada y ise burada y. Bura x ise burada x. E, burada nedir? Topladığın zaman on dört eksi x eksi y paralel kenarın karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burada on dört eksi x eksi y. Buranın çevresi istiyor. Toplarım. altı. Şöyle diyelim çevre. altı x artı y ve on dört eksi x eksi y. Çevre eksi x artı x artı y eksiye gider. on dört altı artıdan yirmi çevre değeri olarak bulunur. yedi Adana. Kiriş ekstradan çizmeyi alışkanlık haline getirmen lazım. Şu kuralı da hemen sana hatırlatalım. Böyle bir tane gösterelim. Bakın karşılıklı şöyle iki tane kiriş birbirine bakıyor. Göz gibi. Alfa olsun beta. Kirişler dörtgeni mantığıyla bilmen lazım bunu. Bunların toplamı nedir biliyor musun? yüz seksendir. Bu karşılıkların toplamı yüz seksen. Burası da M ve N olsun. Bunların toplamı da yüz seksendir. Bilgi. O zaman bir kiriş yok. Ben kiriş çizeyim. Şurayı şöyle çekerim. Şurayı şöyle çekerim. İşim görülsün diye. Peki bakıyorum bura kırk ise o zaman burası ne olacak? yüz kırk. Toplamlarının yüz seksen olduğu bilgisinden yola çıkıyorum. Şöyle biraz daha kalemi inceltelim. yüz kırk. Şu çembere dikkat ettiğimde bura yüz kırk ise ne? Burası nedir bir? Merkez açı. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. O zaman burası da yüz kırk. E, B açısını C B D burayı soruyor. Bu da çevre açısı gördüğü yayın yarısıdır. yüz kırkın yarısından istenen açımız yetmiş derece olarak bulunuyor. sekiz Edirne. dokuz. Kirişler dörtgenini az önce gösterdik pratik olarak nedir? Yani bir hemen şöyle göstereyim klasik olarak. Kirişler dörtgeni dört tane kirişin birleştirdiği bir şekildir. Karşılıklı bununla bunun, bununla bunun toplamı yüz seksendir. Hemen bakalım. Bununla bunun toplamı yüz seksen. Topladığım zaman iki x artı on ile üç y'yi topladığım zaman yüz seksen. Yani şöyle düzeltelim. Sade yazalım. iki x artı üç y eşittir yüz yetmiş benim elde ettiğim ilk bilgim. E çapraz bununla bunun toplamı da yüz seksendir. Toplam üç x artı iki y. Bunun toplamı da yüz seksendir. Öyle değil mi? Evet. E taraf tarafa topla. Ne göreceksin sen? beş x artı beş y eşittir üç yüz elli. İki tarafı da beş ile sadeleştir. X artı y dediğin değerin yetmiş olduğunu göreceksin. dokuz Edirne diyoruz. Bu testi bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.